Merhaba, ben Yağmur Yayın Grubu Eğitim Koordinatörü Fatma Peşemen Dirican. Bugün sizlere çok sevdiğim iki kitabı tanıtmak istiyorum. İlki Orman Koruyucusu Zozi. Yazan Nihal Özdemir, resimleyen Sinem Savaş. Bu öykümüzde mavi tüylü bir baykuş orman koruyucusu olmak için gittiği okulda daha önce fark etmediği bazı özellikleriyle karşılaşıyor. Bu özellikler onun hayatını birazcık zorlaştırıyor. Bu zorluklarla nasıl başa çıkmış, arkadaşları, öğretmenleri ona nasıl destek olmuş ve masalımızın sonunda orman koruyucusu Zozi'yi ne bekliyor? Harika bir kurgu sevgili çocuklarımızı bekliyor. İkinci masalımız Kırık Kanatlı Kargalar Ülkesi. Bu masal çocukların empati kurma yeteneğini güçlendirmek için harika bir kurguya sahip. Dünyaya geldiği ülkedeki kargalardan biraz farklı doğan bir karganın masalı. Bu masalda karga doğduktan sonra diğer kargalar tarafından biraz dışlanıyor. Ama daha sonra aslında normalle anormalin farklı bir bakış açısıyla nasıl yer değiştirdiğine tanık oluyoruz. Bu harika masal çocuklar için çok keyifli olacak. Tekrar görüşmek dileğiyle.